Galatasaray. Sarı Kırmızılı ekibin en büyük başarısı Türkiye'de sadece kendi müzelerinde olan Süper Kupa ve UEFA Kupası. Sarı Kanarya'nın en büyük başarıları ise o zamana kadar kırk yıl evinde yenilmeyen Manchester United'ı kendi sahasında sadece Bolic'in golüyle bir sıfırı yenerek kırk yıllık United büyüsünü bozdu. Ve doğrudur, Galatasaray Manchester United'ı kendi evinde Icardi'nin golüyle üç iki yense de o zaman United bu kadar güçlü değildi ve böyle bir seri yoktu. Kara Kartal'ın en büyük başarısı Şampiyonlar Ligi'nde iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonda gruptan namağlup çıkan ilk ve tek Türk takımı. Anadolu'da büyük başarısı olan iki kulüp var. Tahmin edeceğiniz üzere birincisi Trabzonspor ve diğeri de Kayserispor. Trabzonspor'un en büyük başarısı aslında en büyük başarısızlıktır. otuz sekiz yıllık şampiyonluk hasretiyle Türkiye'de en uzun hasret çeken takımdır. En uzun ikinci şampiyonluk hasreti yaşayan Beşiktaş ile aralarında resmen on üç yıllık bir hasret var. Bu da Galatasaray'ın en uzun şampiyonluk hasreti süresine eşittir. Dört büyükler haricinde Türkiye'nin en büyük kulübü olan Kayserispor'un en büyük başarısı Türkiye'de sadece kendi kulübünde olan Intertoto Kupası. Eskişehirspor, Bursaspor, Gaziantepspor ve Kocaeli belli dönem dört büyükleri zorlasalar da kendine has Türkiye'ye gurur veren başarısı yok.